Söz alabilir miyiz bu konuda?
Siz dışarıda yaparsınız. Ben size söz vermiyorum.
Neden böyle bir şey yapma gerek?
Adamına göre muamele ederim.
Nasıl?
Adamına göre muamele ederim.
Nasıl?
Adamına göre muamele ederim.
Nasıl adamına göre muamele edeceksiniz?
Öyle. Öyle. Yok. Önce insan olacaksınız. Önce insan olacaksınız. Önce insan olacaksınız. İnsan olacaksın. Dışarıda sen açıklamanı yaparsın gene. Tamam mı? Kimi kesmişim ya?
Rant var, rant var. Büyük bir rant var.
E tamam, e, tamam rant varsa rant vardır ya. Rant varsa rant vardır ya. Rant varsa rant vardır ya.
Ya kızınızın da yerini sonradan öğrendik.
Adamsanız red verin hadi.
Sizin
Adamsanız red verin hadi.
sizin kızınızın yerini de sonra öğrendik biz.
Hadi adamsanız red verin.
Ya sizin kızınızın yerini de öğrendi, e, sonradan öğrendik biz.
Vav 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 vav.
Yapmayın bunları ya.
Ben alamam arsa değil mi? Ben alamam arsa değil mi?
Bir belediye başkanı kendi arsasında imar açışı konuşulursa inanın şu arkadaşlar az bile yapıyor.
Neden konuşmayacak?
Vallahi az bile yapıyor.
Hakkı değil mi onun? Hakkı değil mi onun? Hakkı değil mi onun?
Hayır ya, ben vallahi ben belediye başkanı adayıydım başkanım.
Onun hakkı değil mi? Ne günahı var Cengiz Ergün'ün?
Vallahi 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 günah şu, günah şu, güç güç elimiz.
Ne günahı var Cengiz Ergün'ün? Ne günahı var Cengiz Ergün'ün? Veya kardeşlerinin, onun çocuklarının? Kibir abidesi Turgutlu Başkanı. Kibir abidesi Turgutlu Başkanı. Kibir abidesi. Kibir abidesi. Aynen o lafı da sana iade ediyorum.
Söylediğiniz her şeyi size iade ediyorum.
Terbiyesizliğin lüzumu yok. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Bak bu, bu meclisi provoke edemezsin sen. Lütfen çıkarın arkadaşı dışarı. Lütfen çıkarın arkadaşı dışarı. Lütfen çıkarın arkadaşı dışarı. Lütfen dışarı çıkarın bu arkadaşı. Bülent Bey lütfen dışarı.
Başkanım siz her kelimeyi konuşun, ondan sonra burası buradakiler konuşmayacak ya. Olur mu böyle bir şey ya? Olur mu böyle bir şey? Geçenlerde bir televizyon programında Cengiz Ergün'le ilgili bu kibir abidesini sandığa gömmeyle ilgili elimizden ne geliyorsa onu yapacağız demiştik. O cümleyi kullanmakta ne kadar haklı olduğumuzu bu akşamki meclis toplantısında gördük. Çünkü bir büyükşehir belediye başkanına Bir insana yakışmayacak kelimeler ve cümlelerle hem grubumuzu itham etmiştir, hem il ve ilçe başkanlarımızı, basın açıklaması yapan il ve ilçe başkanlarımızı çok ciddi anlamda rencide edecek cümleler kullanmıştır. Ve kendimizi savunmayla ilgili söz istediğimizde de yine o ukala tavırlarla, üstten bakışta her zaman yaptığı gibi istediğime söz veririm, istediğime söz vermem şeklinde ifadelerle kendisine ve Büyükşehir Belediye Başkanı'na dolayısıyla bir insana yakışmayacak hareketlerine devam etmektedir. Biz kendisine ısrarla sorduğumuz sorular var. Böyle polemikler yaratmak yerine bizim sorduğumuz sorulara cevap vermesini bekliyoruz. Ve bugün kendisi de kabul etmiştir. Demiştir ki bu imar uygulaması yapılırken neden itiraz etmediniz? Biz arkadaşımız kişisel verilerin korunması ile ilgili kanundan zannediyorum haberi yok. O meclis toplantıları yapılırken bize Cengiz Ergün'ün yeri olduğu söylenmedi ki. Bakın burada çok net, çok net, bütün kamuoyu görsün, çok net. Yapılan imar uygulamasıyla kendisine yaklaşık dokuz bin metrekare, yani yüz tane dairelik inşaat alanı kazanmıştır. Bunu bugün itiraf ettiği gibi, meclisteki itirafı ettiği gibi bizim teklifimizi değerlendirmelidir. Yani biz o kendi alanıyla ilgili yaptığı uygulamanın dışarıda bırakılarak yeni bir çalışma ve düzenleme yapılmasını talep ettik. Biz orada hemşerilerimizin faydalanacak olduğu imar uygulamalarıyla ilgili yapılan binlik ve beş binlik planlarla ilgili bir sıkıntımız yok. Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Cengiz oyunlarıyla yaptığı imar uygulamasına tepkimiz buradadır. Şu şekilde son hali de budur arkadaşlar. Biz soruyoruz, bir vatandaşın olsaydı bu şekilde yeşil alanlarla yer değişikliği yapılır mıydı? Yani bu arsa yoldan geçen Mehmet amcamın, Ali amcamın, Hüseyin amcamın olsaydı Cengiz Ergün aynı uygulamayı, aynı marifeti gösterebilecek miydi? Bu uygulamada gösterdiği marifetleri teknik ekibiyle beraber gösterebilecek miydi? Bu soru soruyoruz. Karakoca'da kızının yeriyle ilgili de grup başkanımız çok net ifade etti. Etik olmayan bir hareket yaşandı. Madem kızını alacaktın en baştan niye almadın? Sorularımıza cevap bekliyoruz. Ve kendisini bundan sonraki yapılacak olan meclis toplantılarında insani bir şekilde davranmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Manisa'mıza, Manisa Büyükşehir Meclisi'ne yakışmayan bir oturum oldu.
Sadece burada birleştirici bir dile ihtiyacımız var. Uzlaştırıcı bir tavra ihtiyacımız var. İşte insan mısınız? O da kibir abidir sizin, belediye başkanı. Adam mısınız? Siz derdinizi dışarıda anlatın dediği için bu toplantıya lüzum gördük. Yapılanları halk da görüyor, meclisten de canlı oturumda izleniyor. Takdir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın dediği gibi Manisa halkınındır. Halk buna gereken cevabı sandıkta verecek demiştir. Biz de buna inanıyoruz.
Kötü ve sert bir üslupla karşı karşıyaydık. Bir tane e, meclis üyemiz güvenlik zoruyla, zor kullanılarak e, dışarı çıkartılmaya çalışıldı. Yani bu tip şeylere hiç gerek yok. Bu biraz artık suçluluk psikolojisi olarak algılıyorum ben bunu. Açık söyleyeyim, herhangi bir belediye başkanı Türkiye'nin herhangi bir yerinde, bunu mecliste de söyledim, kendi arsasına ait bir e, kendi rant yükselişi sağlarsa, imar artışı sağlarsa bunun mutlaka ama mutlaka muhalefet tarafından so- sorgulanmasıyla da karşı karşıya kalacaktır. Şu andaki durum budur. Yapılması gereken de bu hatadan dönülmesidir. Bu yasal bir sorun değildir. Bu etik bir sorundur. Bir belediye başkanının kendi arsasına imar artışı vermesidir. Kendi imzasıyla. Çok ciddi bir sorundur. Ben Manisa halkının da, benden bana gelen tepkiler Manisa halkının da çok ciddi bir tepki olduğu yönünde. Orada yedi bin kişiden bahsediyoruz. Sayın Cengiz Başkanımız var. yedi bin kişiyi ilgilendirmiyor. Sadece e, orada boş arsa sahibi yüz elli kişiyi ilgilendiren bir değişiklik aslında bu. Ve oradaki yüz elli en azından kendi arsalarına aynı başkanların dediği gibi bir geri dönüş olması lazım. O alanın imardan çıkartılması lazım. Yoksa bu e, gerçekten büyüyecek bir sorun. Teşekkür ederim.
Öncelikle e, üsluptan bahsetmemiz lazım. Bugün Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi'nde yaşananları izleyen tüm Manisalılar eminim ki üzülmüşlerdir. Belediye başkanının yap sergilemiş olduğu tavırdan dolayı M H P oy verenler de, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy verenler de en az Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren, İYİ Parti'ye oy veren Manisalılar kadar üzülmüşlerdir. Belediye başkanı ben seyrettim. Ben de canlı seyrettim. Belediye başkanı parmağını kaldırarak, parmağını kaldırarak şunu söylüyor. Bu makama saygı duymanız lazım diyor. Kime söylüyor bunu? Kendisi gibi seçilmiş belediye başkanlarına, belediye meclis üyelerine bunu söylüyor. Ve bu insanlara, yani kendisi gibi seçilmiş, halkın oyuyla gelmiş olan bu insanlara, birbirinden değerli bu insanlara adam mısın, insan mısın diye hitap ediyor.
Bir kere bu hitaptan, bu üsluptan anlaşılıyor ki belediye başkanı Cengiz Ergün'ün dengesi bozulmuş. Ayarları bozulmuş. Cengiz Ergün'ü Allah kimseyi Cengiz Ergün'ün yerine koymasın. Ben bugün seyrettim. Sobelenmiş, yakalanmış bir belediye başkanını seyrettim ben. Şimdi bir önerge verilmiş. Geçen mecliste bu önerge de şunu söylüyor. Yapılan bu uygulamada imar değişikliğinde Cengiz Ergün'ün ve ailesine herhangi bir şekilde rant sağlandı mı, yolsuzluk sağlandı mı diye bir önerge verilmiş. Önerge kime veriliyor? İmar Komisyonu'na veriliyor. İmar Komisyonu'nda kimler var? Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P'li üyeler var. Ve bizim muhalefet şerhimiz de orada durmakta. Cengiz Ergün bugün Adalet Kalkınma Partisi'li ve Milliyetçi Hareket Partili belediye meclis üyelerinin çoğunlukta olduğu bir kurulda kendini aklama telaşına düşmüş durumda. Evet, belki o rapor Cengiz Ergün'ü aklayabilir. Ancak unutulmaması gereken bir şey var. Cengiz Ergün göstermiş olduğu bu tutumla, yapılan bu imar yolsuzluklarıyla Manisa halkının vicdanında hüküm yemiştir. Bu, bu kadar açık ve nettir. Biz sözümüzün arkasındayız. Bizim söylediğimiz şey çok net. Sorularımız çok net. Şimdiye kadar Cengiz Ergün'den bu sorularımıza en ufak bir cevap alamadık. Biz şunu söylüyoruz. Artık bu iddia değil. Bilinen bir gerçek. Cengiz Ergün yapılan bu değişiklikle üç yüz elli milyon liralık, bizim hesabımız bu. Belki daha da fazla olur. Ama en az üç yüz elli milyon liralık bir rant yolsuzluğuna bulaşmıştır. üç yüz elli milyon liralık bir haksız kazanç elde edecektir. Bu hakikattir, gerçektir. Laf oyunlarıyla, ebelikle, laf ebeliğiyle bu hakikati değiştiremezsiniz. Olay çok basit esasında. Olay çok basit. Şimdi defalarca gösterdik. Söz konusu arsa Mimar Sinan Bulvarı'nda bulunan bir arsa. Cengiz Ergün'e ve ailesine ait olan bir arsadan bahsediyoruz.
Bu arsa üzerinde Cengiz Ergün'ün ve ailesine ait beş tane ada var. Ve bu beş adada doksan küsür tane, yanlış hatırlıyor olabilirim, parsel var. Şimdi Mimar Kemalettin üzerindeki, Mimar Sinan üzerindeki bu hatta emsal iki buçuğa çıkartılıyor.
Sinan.
Ve on beş kat izin veriliyor. Şimdi bir şey soruyorum. Bu değişiklik yapılmasaydı, burada bir değişiklik yapıldı. Değişiklik yapılmasaydı Cengiz Ergün'ün ailesine ait sadece şu ada iki bin yüz otuz sekiz nolu adanın Mimar Sinan Bulvarı'na cephesi var. Yani yalnızca burası emsal iki buçuk ve on beş kat izin verilme, veriliyor. Ne yapıyor Cengiz Ergün? Bu tarafta yeşil alanı arkaya koyuyor. İşte burada bir yol var. Bu yolu ortadan kaldırıyor. Daha sonra bütün bu adaların hepsini Mimar Sinan Bulvarı'na cepheli hale getiriyor. Ve en son geldiği noktada bu, bu hale getiriyor. Bunu yapmak suretiyle dokuz bin metrekare üzerinde bir alan kazanıyor. Yaklaşık yüz dairelik bir alan kazanıyor. Şimdi bu uygulamayı yapmasaydı, yani öndeki yeşil alanı arkaya koymasaydı, bu yolu kaldırmasaydı, o zaman çok fazla tartışacak bir şey yoktu. Sadece şu parsel iki buçuk emsal ve on beş kat olacaktı. Diğer parseller de beş kat olacaktı. O zaman biz burada yolsuzluktan, rant yolsuzluğundan bahsetmeyecektik. Ama yaptığı şey, kendi de zaten bunu söyledi. Buradaki yol yok dedi. Halbuki burada bir yol var. Yeşil alanların yerlerini değiştirdi. Adaların hepsini bir araya getirdi. Bunları yaparak kendisine haksız kazanç sağladı. Bunu kimse inkar edemez. Cengiz Ergün bunu diyemez. Ben burada bu yol yoktu diyemez. O yol orada duruyor. Yeşil alanın yerlerini değiştirdim diyemez. Kendi zaten bunu itiraf ediyor. Yani ortada ciddi bir rant var. yedi bin iki yüz tane insanın, hak sahibinin bundan faydalandığını söylüyor. Peki o zaman biz de bir soru soruyoruz. Çok basit bir soru soruyoruz. Mimar Sinan Bulvarı üzerinde on sekiz uygulaması yapıldıktan sonra temel atmaya hazır kaç tane arsa var?
Çok basit bir soru bu. Bir tane arsa var arkadaşlar. Cengiz Ergün'ün arsası. Hatta şunu da söyleniyor. Bu arsanın, arsada hangi firmanın inşaat yapacağı, ne kadar hangi blokların yapılacağı, onlar bile artık söyleniyor. Burada çok ciddi bir rant vardır. Biz sözümüzün arkasındayız. Cengiz Ergün istediği kadar A K P'li, M H P'li meclis üyelerinin oylarının arkasına saklanarak, çoğunluğa saklanarak aklanmaya çalışsa da Manisa'nın vicdanında, Manisalıların vicdanında yargılanmıştır ve hüküm yemiştir. Ortada çok ciddi bir gerçek var. Bir de Karakoca olayı var. Bu mecliste ona girilmedi. Ya şimdi böyle bir şey olabilir mi? Hülle yoluyla, hülle yoluyla belediye başkanı rant sağlıyor. Bu çok açık bir şey. Ve şunu söylüyor. Efendim oy vermeseydiniz diyor. Evet demeseydiniz diyor. Esasında başkanımın dediği gibi her şeyi itiraf ediyor esasında. Buradan rant sağladığını itiraf ediyor. Ben çok üzüldüm. Yani bu çok üzücü bir iş olay. Belediye başkanının bu, bu, bu şekilde anılması, bu iddialarla anılması üzücü bir olay. Daha onun kadar üzücü bir olay da takındığı üslup. Biz buradan Cumhuriyet Halk Partisi olarak takındığı üslubu kınıyoruz. Ve bize, bizim üyelerimize yapmış olduğu hakaretleri aynen iade ediyoruz. Aynen kelimesi virgülüne, noktasına kadar iade ediyoruz. Öyle belediye meclis kararıyla aklanmak olmaz. Ya sandık gelecek, Manisa halkı o sandıkta kimin aklandığını, kimin doğru söylediğini söyleyecek. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Biz her zaman şunu söylüyoruz. Tek adam rejimine karşıyız. Nasıl genel iktidarda Recep Tayyip Erdoğan tek adam olarak her şeyi yapmak istiyorsa, Manisa'da da ona bir rol model olarak Cengiz Ergün'ü tek adamlıkla görüyoruz. Tek adam olarak meclisten istediği gibi düzenleme yapabiliyor. Kişiye özel, kızına özel imar planları yapıyor ve bir de bunları savunuyor. Ama istediği kadar savunsun, istediği kadar hukuksal anlamda bu yaptığı usulsüzlüklere, bu yaptığı rantsal çıkarlara kılıf bulsun, kamu vicdanında, toplum vicdanında, halkın vicdanında beşinci kez söylüyoruz, Cumhuriyet Halk Partisi il örgütü, belediye başkanları, milletvekilleri olarak, ilçe başkanları olarak mahkum olmuştur.
Bu suçluluk psikolojisiyle hareket etmektedir. Ve en önemlisi de kendisi de yaşadığı bu suçluluğu çok iyi biliyor ve daha önce de söylediğimiz gibi tamamen Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekilinden milletvekillerine, belediye başkanlarından il başkanına, il başkanından ilçe başkanlarına ve belediye meclis üyelerine tam bir birlik beraberlik içinde yaptığı etkili muhalefet hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin hem Cengiz Ergün'ün dengelerini bozmuştur. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren seçmenler bile Cengiz Ergün'ün bu yaptığı davranışları onaylamamaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi il başkanının da bu konular açıldığında verdiği tek cevap maalesef H D P argümanıdır. Onun dışında hiçbir şekilde hiçbir cevabı yoktur. Bu cevaplar da artık halkımızın gerçekleri öğrenmesine engel olamıyor. Halkımız bizlerin yaptığı etkili muhalefetle tüm gerçekleri görüyor. Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkması diye kötü bir huyu vardır. İşte bu gerçekler de Manisa'da kamuoyuyla paylaşılmaktadır ve bizler bütün partimiz olarak dediğim gibi birlik beraberlik içinde bu muhalefeti sonuna kadar sürdüreceğiz. Nerede bir toplumsal çıkar varsa, nerede bir toplum yararına karar varsa Cumhuriyet Halk Partisi olarak onu destekleyeceğiz. Ama nerede kişiye özel bir çıkar, kişiye özel bir rant, kişiye özel bir menfaat varsa da sonuna kadar onun karşısında olacağız.